Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir çalışma günlüğüme hoş geldiniz. Burada size anlatacağım arkadaşlar. Kuşları yuvalarına şu anda döndüler. Kuşların gördüğünüz gibi çiftleşme zamanları. Yuva yapmıştım bunları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cenab-ı Allah'ım işte hayat devam ediyor. Geçen sene bir sürü yuva yavru yapmışlardılar. İnşallah tekrar onlar dönmüştür. Sanırım bildiğim kadarıyla 20 tane oda yapmıştım. 16'sı gelmişti. İnşallah ötekiler de bu sene o 4 tane odayı doldururlar diye düşünüyorum. Arkadaşlar hayatta önemli olan evimiz, barkımız. Kuşlar bile arkadaşlar yuvasını biliyor. Günlük hayatımızda çok acılar yaşadık. Bu kısa zamanda gördüğünüz gibi deprem olayları yaşattı. Cenab-ı Allah'ın tekrarını göstermesin. İnşallah bu son acılarımız olur. Kuşlar bile yuvasına döndü şu anda. Tabii ki herkes evini, barkını mutlaka özler. Keşke evler yıkılsa da canlar kaybı olmasaydı. Evler yerine tekrar dikilir ama o canlar geri gelmez. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu olsun. Vefat eden kardeşlerimize, yaralı kardeşlerimize Cenab-ı Allah'ım da acil şifalar nasip eylesin. Aslında arkadaşlar deprem insan öldürmez, binalar öldürüyor. Binalar biraz daha sağlam yapılsa bu kadar bu derecede zayiat vermemiş oluruz. Binalarımız biraz daha güçlü olsaydı yıkılmazdı en azından. Bundan sonra çok dikkat edilmesi lazım. Biraz daha güçlendirilmesi lazım binalarımızın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çatı binaları, ahşaptan olan binalar genelde bakarsınız direkt başları o kadar birbirlerine kenetlenmiş, koyulmuş ki yani esneme bile olsa yine de kendini bırakmıyor. Eski yaşlılarımız o kadar özen göstermişler ki ahşap binaları bile dayanıklı şekilde inşa etmişler. Tabii ki burada bir komşumuzun binasını size şöyle bir tanıtım yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda binada olan payanda sistemi, gördüğünüz gibi payanda sistemi var.
Tabii ki bunları gördüğünüz gibi ağaç başlarını nasıl birbirlerine kenetleştirmişler. Şurada tam olarak buradan uzak kalıyor ama ağaçları birbirine koymuşlar. Genelde payandalı şeklinde inşa etmişler. Bakınız burada ağacın nasıl, Allah rahmet eylesin, mekanlar cennet olsun bunlarda yaşayıp vefat eden komşularımızın ağacı birbirine nasıl kenetlemişler arkadaşlar. O kadar kuvvetlendirilmişler ki bu binalar genelde ahşap olan bu binalar Allah'ım göstermesin de aşağı yukarı yani bir 8-10 şiddetinde depremde bile sarsılıyorlar ama kendini bırakmıyorlar arkadaşlar. Eski tarihi olmasa da tarihten almış ustalar birbirlerini usta yapımını zamanında bizim burada deprem olmuş, evlere belki uzun süreli girememişler. Allah, ama yine de Allah'ıma şükür olsun çatı binalar yıkılmamış. Gördüğünüz gibi komşunun aşağıda binası var. Yıllardan beri burada yağmur yaşın altında olduğu halde halen daha yine de dayanıklılığını koruyor. Halen daha da yıkılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fırtınalar esiyor. Ufak tefek sarsıntılar biz de hissediyoruz burada ama yine de Allah'ıma şükür olsun yıkım yok. Bu evler arkadaşlar nereden baksan 80, 90, 100 yıllık evler aşağı yukarı yine de şu anda ayakta duruyor. Mülazım amcanın evi ahşapı satıldığında ayakta duran kalas kısmını traktöre taktım arkadaşlar. Asılmayla yıkamadım, inanırsınız. O kadar traktör bile gücülen yıktı çatı kısmını, ayakta duran direk kısımlarını, o kadar güçlü. İnşallah Cenab-ı Allah'ım tekrar yaşatmasın bu acıları. Rahmet olan kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan Allah rahmet diliyorum. Vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Dillerim dolaşıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten üzgünüz. Keşke olmasaydı, olmasaydı. Dua edeceğiz. En çok büyük şeyimiz, gücümüz duada. Cenab-ı Allah'ın tekrarını yaşatmasın bizlere. Dediğimiz gibi bundan sonra yapılacak evlere biraz daha önem versinler. Yaralı kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Yine evden bahsedecek olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu bina, gördüğünüz gibi eski tarihi bina. Şu anda 3 kat üzerine kurulmuş. Gördüğünüz gibi 3 kat üzerine kurulmuş. Ama yüzyıllardır o kadar depremler bizim burada da yaşanmış. Evlere girememişler ama da yine de hiçbir zayiat vermemiş. Ahşap binalar biraz daha dayanıklı. Şu şekilde bakınız arkadaşlar. Şu şekilde bakarsanız Bir ağaca kaç tane şekil vermişler. Buraya başlık atmışlar, başlığı yonmuşlar. Bu direğin kenarını almışlar. Bu taraftan gelen başlığın kenarını almışlar. Bakınız, bizde eskiden kirpit çatarlardı, kirpit çöp diye böyle bir şey sistem vardı çocukluğumuzda. O kadar önem vermişler ki gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün ahşap ustası bu şekilde yapılacağını ben zannetmiyorum. Görseler yaparlar ama bu şekilde zaten şu anda bina kurulmuyor ahşap. Direkt başlıklarına atılan güçlendirmelerine bakınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar güçlü. Tabii ki bu evler de zamanında deprem yaşamışlar ama Allah'ıma şükür olsun, dediğim gibi hiçbir kazaya sonuç vermemiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir direk başlığını ne kadar oymuşlar, birbirine koymuşlar. Yani Allah'ım göstermesin ama bir 10 derece şiddetinde olsa Cenab-ı Allah'ın gücüne hiçbir şey dayanmaz da yine de evler sallanıyor ama kendini bırakmıyor arkadaşlar. O kadar çiviler birbirlerine esneme payı var en azından. Çatlama patlama olayları olmuyor. Sadece bir gevşeme oluyor ama yine de yıkılmıyor arkadaşlar. Biz ne kadar anlatsak arkadaşlar Cenab-ı Allah'ım yine de tedbiri elimizden bırakmayacağız. Bundan sonra yapılacak evlere biraz daha Cenab-ı Allah'ım yani ustalarımıza dikkat etsinler. Çoğunlukla deprem öldürmüyor insanı, binalar güçlü olsa biraz daha yani bu kadar zayiat vermiyoruz. Evler öldürüyor arkadaşlar. Mutlaka dikkat edilmesi lazım. İnşallah bu son olur. Evet, hayat acısıyla tatlısıyla devam ediyor. Her zaman derdim arkadaşlar, hiç ölmeyecek gibi çalışacağız. Ani ölecek gibi ölümlere de hazırlıklı olacağız diye devamlı söylerdim. Yine de öyleyiz arkadaşlar. Bir saniye sonra ne olacağımızı hiç bilemeyiz, hiç şey edemeyiz ama hiç ölmeyecek gibi yine de çalışmamıza devam edeceğiz. Burada 1992'de fidan dikmiştik arkadaşlar. Ormanın bize tepemizin üzerine fidanlık vermişti. Tabii ki o gün sık dikiliyor. Mutlaka zaman gelip onların seyretilmesi lazım. Diğerlerinin biraz daha gelişmesi için. Seyretme çalışması yaptı ormanımız. Seyretme çalışması yaptı ve de bize gördüğünüz gibi odunlar verdi. Tabii ki bunlar ücretli tabii ki. Ama cüzi rakamda, şükür olsun Cenab-ı Allah'ıma. Cenab-ı Allah'ım ormanımıza, devletimize zeval vermesin. Hem biz yararlandık hem devletimiz, ormanımız yararlandı. Tekrar dönüşümlü olarak devam ediyor hayat.
Kışlık yakacaklarımızı biz de burada temin ediyoruz. Tabii bunun fidanlarını biz dikmiştik. Tabii ki ormanımız yine devam ediyor arkadaşlar. Sakın yani şey yanlış anlamayın. Çam niye kesildi öyle bir şey yok. Tabii biz ormanımızın verdiği odunları yakmak için bize verdi. Yine de fidan dikimine devam ediliyor. Evet, burada biraz ben odun kestim. Gördüğünüz gibi remorkun içerisinde kestim arkadaşlar. Traktörümün içini boşaltmadan kesim yaptım motor testereyle. Şimdi biraz odun kalınlarını yaracağım inşallah. Cenab-ı Allah'ın bereketli bereketli yakmak nasip eylesin. Evet arkadaşlar, bize deprem konusunda ne görev verirlerse biz göreve hazırız. Biz elimizden gelen Allah'a şükür olsun yardımları yaptık. Yardımlarda yine devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar önümüz Ramazan, fitrelerimizi, hayır hasenatlarımızı hepsini inşallah deprem kardeş bulunan yaşayan kardeşlerimize ulaştıracağız. Elimizden gelirse, ne gelirse. Bize ne görev verirlerse her zaman hazırız inşallah. Cenab-ı Allah'ın tekrarını yaşatmasın diyorum. Ben burada biraz çalışmamı yapacağım. Üzgünüz, gerçekten üzgünüz. Bu anlatmayla olmuyor arkadaşlar dediğiniz gibi. Ateş düştüğü yeri yakıyor her zaman. Cenab-ı Allah'ım tekrarını her zaman diyor yaşatmasın. Bize çekemeyeceğimiz yükü Cenab-ı Allah'ım dünyada ve ahirette bize yükletmesin diyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada kesmiş olduğum odunlarımı, kalın kütüklerimi aşağı atıyorum. Remorkun üzerinden kalın kütüklerini aşağı atıyorum. Burada yarıp tekrar remorkumu atacağım ve de boşaltmasını yapacağım. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Çam ağaçlar biraz zor oluyor arkadaşlar yarması. Gördüğünüz gibi Veya da sert. Bismillahirrahmanirrahim. Yaşıyken yararsak inşallah daha güzel kurur. Evet, burada çivi kullanacağız. Evet. Burada arkadaşlar sapları kırılan çekiçler var bunlar. Hurdadan aldım ben bunları. Aslında çivi de vardı da çivilerim şu anda yok. Bunları çivi niyetine kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Budaklı olan çamlar yarması biraz daha zor oluyor. Bu şekilde çalışmama devam ediyorum arkadaşlar. Evet, cümlenizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Cenab-ı Allah'ım tekrarını acılar yaşatmasın diyorum. Çekemeyeceğimiz yükü dediğim gibi tekrar yükletmesin bizlere. Gerçekten üzgünüz şimdi. Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, Cenab-ı Allah'ıma dua edeceğiz. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Dua edeceğiz. Allah'a ısmarladık.